Oyun Odası'ndan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mehmet. Bugün yepyeni bir Overwatch videosundan merhaba. İkinci Overwatch videomuzu çekeceğiz. Hilelere bir dur diyeceğiz abi. Yeter artık dedik ya. İlk videoda Mevlana vardı abi. Adamlar Mevlana versus Mevlana atıyor. Artık bu hilelere bir dur diyoruz. İndirelim bakalım bizim şüphelimiz ne yapmış? Nasıl E S atmış? Nasıl duvar izlemiş? Nasıl bahane yapmış? Onlara bakacağız. Hemen geçelim şu oyuna. Gel yavrucuğum gel gel, babanın kollarına gel gel. Hiç acımayacak. Hiç acımayacak. Sadece pan yiyeceksin. Hiç acımayacak. Söz veriyorum sana. Kesin dust. Bak kesin dust. Biliyorum abi. Olağan bir şey olabilir. Ama nasıl olabilir? Şimdi ya adam zıplasaydı diye düşünüyor insan. Bak bak bak. Şimdi neyse, burada da bir şey yok bence. Olabilir. Bir şey yok abi. Long'a gittiler, dediler ki burada adam var. Buradan gitmeyin. Aa, biri öldü. Kim öldürdü benim kardeşimi? Hadi bakalım. Vur vur. Vur orada bak. Vur duvardan vur. Çekinme, hiç çekinme, hiç çekinme, hiç çekinme. Tamam, gördü short'ta olduğunu, ona bakıyor. Evet abi. Vur vur. Vur hadi vur. Hadi yabancı değiliz biz, vur hadi. Hadi vur. Kaçırdın yavrum, kaçırdın. Ne, nereden biliyor o anda, o saniyede oradan çıkacağını da çıkmadan sıkıyor. Zaten vuramadı. Yeteneksiz bir hileci. Nice. Nereden biliyorsun oradan onun çıkacağını? Tamam, adam orada. Ya short'taki çıksaydı? Ya adam sağda dursaydı, ya yukarıda dursaydı. Kontrol mü ediyor? Hayır. Vuracak şimdi, çıksın biraz. Çekinme yavrucuğum, çekinme ya. Biz yabancı değiliz ya. Biz nasıl seni izliyoruz burada. Prefire. Nice abi. Wallhack'in garanti. Wallhack'in garanti. Evet. Ayının bir tık böyle belki. Emin değilim.
Gördün kardeş lower geldiğini. Kur rahatça. Kur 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 kur. O neydi abi? Hmm. Nereye bakıyor? Adamın geleceği yere bakıyor. Ve ace atıyor. <clears throat> Abi bak. beşe sıfır yeniyoruz. altıya sıfır oldu bak. Neden? Adamlar B'ye geçmeye korkuyor yahu senin yüzünden. Tamam, Volek var abi, o garanti. Sıksan sıktın kaçtı lan Allah seni. Bak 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 geliyor bak bak geliyor bak çıktı bak çıktı bak. Ya şortta adam olsaydı şimdi çıkıp da kafana vursaydı. Ses de vermiyor bak, ses de vermiyor. Koş koş hadi. Hop pat. Şu anlık sadece wallhack'ten eminim abi. Belki bir ihtimal ayım böyle. Bilmiyorum ya. A W P kullandığı için zor anlaşılıyor abi. Bir keleş alsa, keleş alsa bir, bir deagle alsa anlayacağız. Anladım abi, güzel. Bir dahaki adam vuruşunu yavaş izleyeceğim. Ayım kayıyor mu kaymıyor mu merak ettim. Kutunun arkasında vuramazsın onu, hadi. Evet abi, takip ediyor. Sağa geçti, takip ediyor. Abi bak bak bak, takip edişe bak bak. Bak bak bak. Aa. Bak. Bilemedim ya. Kaydı mı sanki? Ben de vuruyorum öyle. Bak short geliyor abi. Ya emin değilim. Siz de yorumlara yazın bu arada arkadaşlar. Hileydi değildi, ayımdı değildi. Bak bak. Ha bizim adammış, tamam. Bizim oldu. Ne ara bizim oldu? Hilenin adamı. Aha. Aha karbon attı. Kızdı. Bak bak. Sağına sıkıyor. Hop kayıyor. Bak bak. Fark ettiyseniz ayım soldan kayıyor göğsüne. Sağdan kayıyor göğsüne boynuna. Soldan kayıyor göğsüne boynuna diye düşünüyorum ben.
Ben öyle düşünüyorum. Short gidiyor paşa, short gidiyor. Kendi adamını kör etti. Burada anlayacağız. Bak bak bak. Bence kaydı. Ben öyle düşünüyorum. Abi yana vurdu ya. Duvara sıktı adam. Nasıl adam vuruyor? Bak şu an çok kararsızım ya. Bir keleş al abi. Bir keleş oyna ya. Bir deagle al, one tap tak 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 indir ya. Tamam, Volek'in garanti abi. Volek'in benden ya, hadi. Boş short boş, yürü hadi git. Git short boş. Bak bak bak. Bak bak bak. Ya kutuda adam olsaydı biraz önceki gibi. Ne yapacaktın abi? Değil mi? Adama sormazlar mı? Sorarlar. Smoke shot. Anladım abi. Yukarıda da değildi. Hatta smoke attılar, aşağı atlayıp vurdu. Vur abi vur hadi. Ayım yok sanki ya. Yani sanki yok gibi yani. Hadi babuş. Oley. dokuza sıfır yeniyorsun lan. Abi. dokuza sıfır yeniyor adam. dokuza sıfır yeniyor. Hala hile açıyor. Ben bir şey demiyorum. Bilemedim ya. Sanki kayıyor gibi. Bombayı al, bombayı arkada bıraktın. Nereye gidiyorsun? Alo. Aç aç hadi aç. Sağda adam, hadi boş yapma. Hadi hadi. Kolpalama hadi. O da biliyor ha. Bak. Bak. Niye flash attı? Nereden biliyor bunun burada olduğunu? Ses mi duydu? Hayır. Ya adam öyle yaparlar işte. Kızdı. Bak. Kesin kızdı bak.
Böyle bir titreme var sanki ya. Sanki böyle. Bana mı öyle geldi acaba? Ne paşam? Ha? Vur oğlum. Bak box da seni kesiyor bak. Aç sumu. Vur headshot'ı. Aha. Dedi ki belli ederim ben onu orada vurursam. Adam öyle yaparlar işte. Şunu kızdırın azıcık ya. Azıcık kızdırın ya. Azıcık ya. Sanki. Sanki biraz kaydı gibi biraz. Sanki böyle böyle bir sağ üstte. Ben öyle düşünüyorum. Gir abi baksa bir baksa bir at at abi baksa. Bak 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 bak. Kayıyor abi ya. Ama kafaya değil göğüse kayıyor. Profesyonel bir şekilde gizlemeye çalışmış ama bizden kaçar mı? Hayır. Bizden kaçmaz abi. Bak nişan desteği. Bence var abi. Hah, dur pardon özür dilerim. Bence var. Niye var? Bak neye, ne, neye göre dayan? Görüş desteği olan bir arkadaş niye nişan açmasın? Belli mi etmemeye çalışıyor? Volo o kadar belli etti. Ben anladım abi. Bu da var. Diğer dış destekler ne gibi? Bunny hop, money hop. Yok. Yaptı mı? Yapmadı. Oyun bozanlık var mı? O da yok. Ve evet arkadaşlar, bir Overwatch videomuzun daha sonuna geldik. Bir kişi daha banlatacağız inşallah. Ben öyle düşünüyorum. Yani inşallah ban yer. İnşallah. Eğer videoyu beğendiyseniz like atın arkadaşlar. Kanalda hala abone değilseniz abone olun ve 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 siz de görüşlerinizi yazın abi. Ayım dediğin, volek değil dediğin. Söyleyin yani, biz de bilelim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar, görüşürüz.